Türk ayları mübarek olsun. Memduh abi nasılsın?
Allah Ramazan'ı eriştirsin.
Onur verdin ya.
Başkanım.
وكفى بالله شهيدا. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا سجدا يبتغون رضوانا في وجوههم.
Hocamızla sizleri, bizleri bir araya getirdiği için de ayrıca kendisine teşekkür ediyorum.
Tabii şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu arada son süreçte malumunuz İdlib bölgesinde iki tane de şehidimiz Kayserimize, özellikle de Deverimize nasip oldu diyelim. Ee, Allah tabii şehitlerimizin şefaatinden bizleri mahrum eylemesin. Allah bu güzel vatanımıza göz dikenlere fırsat vermesin. Kahraman Türk askerimizi de Mevlam korusun. Ayrıca Türk bayrağımıza, vatanımıza, milletimize, devletimize sahip çıkmayı gönlümüzden almasın. Birliğimizi, beraberliğimizi, huzurumuzu bozmasın diyoruz. Biz sizleri seviyoruz, sizlere minnettarız. Gerek Davut Başkanıma, gerekse bizlere bu hizmet fırsatını verdiniz. Elhamdülillah sizler sahip çıktınız, bugünlere geldik. Bizlerin de bulunduğu konum ve durumun kıymetini bilip adeta sizlerin beklentilerine hem cevap verirken hem de sizlere layık olma yolunda da elbette ki gayret göstermemiz gerektiğinin farkındayız. İnşallah bu toprakların çocuğu olarak sizlere layık oluruz. Sizleri mahcup etmeyiz. Mevlam hiçbirimizi mahcup etmesin diyor. Recep Şaban aylarını hakkımızda hayırlı kılsın derken inşallah huzur içerisinde Ramazan ayına ve nice bayramlara eriştirsin diye dua ve temennide bulunuyorum. Birliğimizin, beraberliğimizin sembolü olan değerlerimizin yanında mazlum insanların sesi olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da Cenab-ı Allah hayırlı uzun ömürler, sağlıklı ömürler versin diyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Şehitlerimizi, şanlı gazilerimizi, öğretmen ve hocalarımızı, anne ve babalarımızı, akrabalarımızı, bu toprakları şu ana kadar yaşadığı zamanın Hazretlerinin, yurdunun evlatlarının, Tomarza'mızın güzel insanlarına, başta katılımlarıyla bizi onurlandıran çok değerli dostum, ağabeyim, güzel insan, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç ağabeyime, peygamber aşığı, Resulullah sevdalısı, bu toprağın güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, cümlenize selamla geldik, duayla geldik. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Üç aylarınız, cumanız mübarek olsun. Günümüz hayırlı ve bereketli olsun. otuz dört evladı vurulduğunda, şehit düştüğünde yeter artık diyen, İsrail kafirine One Minute diyen yiğit adam bir gecede Suriye'de bugüne kadarki süreçte üç bin iki yüze yakın katil rejim askerlerini ve onların elemanlarını öldürdü diye kendi içimizden binlerce on binlerce insan çıkıp savaşa hayır diyorlarsa eğer, bizim oturup bir daha düşünmemiz lazım. Bizim bizi bizden uzaklaştıran şeyler nasıl sarsıldığımızı, düne kadar Çanakkale'de babası, dedesi tüfek kadar boyu olan çocukların gidip şehit düştüğü o yiğitlerin torunlarının başkalarının ağzıyla günlük siyasi hırslarla bu milletin, bu devletin milli politikasına karşı dalga kıran hareketler gibi yok efendim savaşa hayırmış. Neredeydiniz yirmi yedi Şubat'tan önceki akşam? Neredeydiniz on yıldır, dokuz yıldır Esed bir milyon insan öldürdü. Samimiyseniz o zaman niye savaşa hayır demediniz? otuz dört tane yavrumuz vurulduğunda, kahpece, alçakça vurulduğunda elbette bu devlet bir karar alacaktı. Ve o kararın ardından ben çok şaşkına döndüm. Sosyal medya öyle bir sinsi tuzak ki gencecik çocuklar profiline baktığında Kayserili, Konyalı, Tokatlı, Yozgatlı, onların kodlarının değişmemiş olması lazım. Çocuklar savaşa hayır hashtaglerine mention yapıp mesaj bırakıyorlar. Kardeşlerim, bizi bize getirecek şey bir milli kimliğimiz, iki dinimiz.